Merhaba değerli izleyenlerimiz. Türkiye kültürün, tarihin ve eğitimin buluşma noktası. Türkiye uluslararası öğrenciler için yeni bir hayatın, yeni bir geleceğin kapısı. Binlerce kilometre uzaktan gelen umutlar, hayaller ve yepyeni başlangıçlar. Dünyanın dört bir yanından gençler eğitim için yollarını Türkiye'ye çeviriyor, tercihlerini Türkiye'den yana kullanıyor. Tercih Atlası programına hoş geldiniz. Bugün Tercih Atlası'nda Amasya Üniversitesi'ni konuk ediyoruz. Konuğumuz Amasya Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ahmet Hakkı Turabi. Sayın Rektörüm hoş geldiniz efendim.
Burçak Hanım hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. Ee, öncelikle T R T Avaz ekranlarında Tercih Atlası programında Amasya Üniversitesi'ni konuk ettiğiniz için şahsınızda e, T R T ailesine teşekkür ediyorum. Ayrıca e, T R T Avaz ekranlarından bizleri e, izleyen izleyicilerimize de selam ediyorum. Hürmetle, muhabbetle.
Sağ olun efendim katılımınız için. Şimdi Amasya demişken Şehzadeler şehri, medeniyetler beşiği Amasya.
Evet.
E, bu kadar önemli bir kültürün içindesiniz aslında ki bizim açımızdan şöyle de bir özelliği var. Biliyorsunuz milli mücadelenin ilk adımlarının atıldığı yer aslında.
Evet. Evet.
Omuzunuzdaki yük biraz fazla bu açıdan değil mi Sayın Rektörüm?
Biraz değil, oldukça fazla Burçak Hanım. Ee, şöyle ki Amasya'nın fa- farklı özelliği şu: sekiz bin beş yüz yıllık bir geçmişe sahip bir şehirden bahsediyoruz. Ve diğer şehirlerden farkı da şu: bu sekiz bin beş yüz yıl boyunca kurulan on altı medeniyetin de hala izlerini ve eserlerini taşıyan bir şehirden bahsediyoruz ki her medeniyette de rol almış. En yakın medeniyetlerimizden Osmanlı, Selçuklu medeniyetinde, Osmanlı medeniyetinde ve en son Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün yirmi iki Haziran bin dokuz yüz on dokuz tarihinde Amasya tamimiyle beraber, yayınıyla beraber milli mücadelenin de başladığı yerdir Amasya. Tabii ki bu e, omzumuzda e, bir yük olarak e, görülse de biz bundan gurur duyuyoruz, onur duyuyoruz ve bu kutsal e, yükten dolayı da şeref duyuyoruz.
Evet, sizlerin vesilesiyle biz Amasya'yı T R T Avaz ekranlarıyla buluşturacağız aslında. Yeşilırmak'ın kıyısındaki o tarihi dokuyu seyircilerimizle buluşturalım.
Evet.
Üzerine sohbetimize devam edelim efendim.
Hı hı. Hay hay efendim.
Amasya Üniversitesi, tarih boyunca eğitimin başkenti olmuş, binlerce yıllık geçmişiyle doğa harikası şehir Amasya'da kurulan bir devlet üniversitesidir. iki bin altı yılında kurulan Amasya Üniversitesi, güçlü akademik kadrosu, modern altyapısı ve öğrenci odaklı yaklaşımıyla her geçen gün gelişerek büyüyor. dokuz fakülte, üç enstitü, bir yüksekokul ve sekiz meslek yüksekokulu'yla yirmi bin sekiz yüz elli beş öğrenciye nitelikli eğitim hizmeti sunuyor. Amasya Üniversitesi, temel alan yeterliliklerine sahip, analitik düşünen, araştırmacı, girişimci ve değerlerine bağlı nitelikli bireyler yetiştirerek, bilimin ışığında paydaşlarına üst düzeyde hizmet sunmayı hedefliyor. Ulusal ve uluslararası saygınlığa sahip, yeniliklere açık, çağdaş bir üniversite olarak marka kentin marka üniversitesi olma yolunda, hep birlikte daha ileriye sloganıyla hedeflerine emin adımlarla ilerliyor.
Güzel bir kampüs görüntüsüydü Sayın Rektörüm. Amasya'ya gitmiş kadar olduk.
<laughs> Evet.
Ee, şöyle kültürel zenginlikten bahsettik ama sizin öyle bir yönünüz var ki akademik başarınızın yanı sıra müziğe olan ilginizle de gönüllere dokunuyorsunuz Sayın Rektörüm.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Biraz izleyicilerimize tanıtalım mı sizi?
Ee, tabii ki memnuniyetle. Ee, ben bin dokuz yüz altmış dokuz Amasya Gümüşhacıköy doğumluyum. Ee, orta lise öğrenimi burada tamamladıktan sonra ama e, Marmara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi. Ee, bununla beraber e, Türk müziği eğitimi, e, tabii ki İlahiyat Fakültesi'nde dini musiki alanında e, çalışmalarımız devam ederken e, fakülteyi ve üniversiteyi birincilikle bitirince hemen akabinde bir araştırma görevliliği serüvenimiz, yüksek lisans, doktora, hep dini musiki sahasında çalıştık ama e, dini musiki sahasındaki teorik çalışmalar, Elkindi, İbn Sina, Farabi'nin müzik yönlerini e, araştırırken e, tabii hepsi hekim olması hasebiyle e, biz müzikle tedavi konularına da girmeye başladık. Malumunuz Amasya e, Darüşşifası Bimarhanesi e, bin üç yüzlü yıllardan beri e, müzikle tedavinin yapıldığı bir yer. E, bundan dolayı şu anda müzikle tedavi daha çok e, benim spesifik olarak çalıştığım alanlardan e, bir tanesi. Ama tabii siz müziğin içindeyseniz biz müziği e, dinlemeyi severiz ama dinlemekten ziyade icra etmek de bizim çok hoşumuza gider. Aynı zamanda kanun sanatçısıyım.
E, sesimle de yaptığım, yapmaya gayret ettiğim bestelerimle de müziğe hizmet etmeye gayret ediyorum.
Peki bu bakış açısı, yani müzik ruhun gıdası Sayın Rektörüm, üniversitede nasıl yankı buluyor?
Evet, evet.
E, ilgili bölümlerinizden bahseder misiniz bize?
Memnuniyetle efendim. Ee, Amasya Üniversitemizde e, göreve geldiğim zaman e, eğitim fakültemizin içerisinde müzik öğretmenliği bölümü vardı. Bununla beraber bu tabii ki Amasya'nın o tarihi dokusuna e, cevap vermekte e, zayıf kalıyordu. Bundan dolayı biz Güzel Sanatlar Fakültesi açma e, talebimizi ilettik Yükseköğretim Kurulumuza ve Yükseköğretim Kurulu Başkanımız e, lütfettiler. Bize e, bir Güzel Sanatlar Fakültesi Amasya'ya hediye ettiler. Biz de bunu anlamlandırmak için bütün hattatların şu anda piri olan e, Hattat Hamdullah'ın ismini vererek Amasya Üniversitesi Hattat Hamdullah Güzel Sanatlar Fakültemizi kurduk. E, bu fakültemizin içerisinde üç bölüm açtık efendim. Birisi Türk Müziği bölümü, e, ikincisi çizgi film animasyon, üçüncüsü de geleneksel e, el sanatlarımız e, bölümü. Buradan da hattatlarımız, müzehiplerimiz, e, minyatürcülerimiz yetişecekler. Şu anda Güzel Sanatlar Fakültesi tamamen Amasya'nın bu kültürel sanat birikimini yansıtan bir e, güzel ayna olacak inşallah.
Özel yetenek sınavıyla alım yapıyorsunuz, öyle değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle özel yetenek sınavıyla alınacak e, buraya öğrencilerimiz ve e, bu yıl ilk defa öğrenci alıyoruz.
Müjdeyi de paylaşmış olalım.
Evet, müjdeyi de paylaşalım. Bu yıl ilk defa öğrenci alıyoruz. İnşallah e, önümüzdeki yılların, önümüzdeki asırların, yüzyılların Allah nasip ederse Hattat Hamdullah'larını, e, Vardakosta Ahmet Ağalarını, e, musiki şinaslarını, güzel sanatlarını ve bu güzel sanatları ve e, bu güzellikleri çizgi film ve animasyon olarak ekrana yansıtacak e, sanatkarlarını buradan yetiştireceğiz.
Evet efendim, inşallah. Şimdi bizi izleyen hem ulusal hem de uluslararası alanda gençler ve ailelerin merak ettiği pek çok soru var.
Evet efendim.
Ee, özellikle tercih sebeplerinden e, bir kısmından bahsedelim istiyorum. İşte barınma, sağlık, ulaşım gibi.
Hay hay.
Amasya için öğrenci dostu şehir diyebilir miyiz?
Amasya için bir defa şunu söyleyelim, emniyet ve huzurun şehri. Ve kesinlikle halk olarak da, üniversite olarak da tam bir öğrenci dostu şehir. Bu anlamda hem e, devletimizin öğrencilerimize sunduğu barınma imkanları e, had safhada. Şu anda hiçbir öğrencimizin Amasya Üniversitesi'nde, Amasya'da barınma sorunu yok. Bu anlamda hem yurtlarımız var, hem pansiyonlarımız var. E, herhangi bir e, bu hususta e, açıkta kalan bir öğrencimiz e, olmadığı gibi e, tam tersine çok daha farklı yurtlarla beraber farklı imkanların, doğal imkanların da sunulduğu e, Yerlerimiz de, yerleşkelerimiz de var. Dolayısıyla bir defa barınma imkanında sıkıntı yok. Bununla beraber bir defa öğrencilerimiz Amasya'ya geldikleri zaman çok sıcakkanlı insanlarla karşılaşacaklar. Yani fark, özellikle farklı kültürden gelenleri bağrına basan bir e, halkımız var. Allah'a şükürler olsun. E, hatta pek çok öğrencimiz mezun olduktan sonra Amasya'da kalıp Amasya'da yaşamını devam ettirmenin e, çarelerini ve metotlarını üretmeye başlıyorlar e, üçüncü sınıftan itibaren. Bununla beraber buna ek olarak Amasya Üniversitemizde mesela çok lezzetli yemeklerle karşılaşacaklar. E, çünkü yemeklerimizi biz Amasya Üniversitesi olarak kendimiz yapıyoruz. Ve burada diyetisyenlerimizin, e, hocalarımızın e, nezaretinde öğrencilerimize kendilerinin seçtikleri menüleri takdim ediyoruz.
Amasya Üniversitesi'ni neden tercih etmeliler? Çok güzel anlattınız Sayın Rektörüm, sağ olun. Ee, şimdi öne çıkan lisans ve ön lisans programlarınızı da merak ediyoruz. Müzik bölümünden bahsettik.
Evet efendim.
Haricinde sizi en çok hangi bölümler için tercih ediyorlar?
Şöyle biz Amasya Üniversitesi olarak şu anda dokuz tane fakülte, sekiz tane meslek yüksekokulu, üç tane enstitü, bir enstitü, bir yabancı diller fakültesi, özellikle TÖMER birimimiz, bununla beraber uzaktan eğitim merkezimiz, AUSA merkezimizde öğrencilerimize yüzde yüz hizmet vermekteyiz. Amasya Üniversitesi'nin Amasya içerisinde Amasya'nın doğallığını bozmadan dört tane yerleşkesi var kendi içerisinde, bünyesinde. Özellikle tıp fakültemiz, mühendislik fakültelerimiz, bilhassa bin dokuz yüz yetmiş dörtten beri e, Türkiye'nin öğretmenlerini yetiştiren e, eğitim fakültemiz, e, mimarlık fakültemiz, e, sağlık bilimleri fakültemiz özellikle sınavlarda en çok başarılı olan öğrencilerin e, liste başı olduğu e, fakültelerimiz özellikle bunlardan dolayı tercih ediliyor. Ama son yıllarda efendim e, bilhassa ön lisans, yani ara eleman yetiştiren programlarımıza biz daha fazla ağırlık verdik. Yani sekiz tane meslek yüksekokulumuz var. Amasya merkezde olan e, teknik bilimlerimiz özellikle çok revaçta olan bir bölümümüz. Burada pek çok branşta motor bakımından e, inşaat teknikerliğine varana kadar bu birimlerimizde çok kaliteli elemanlar, öğrenciler yetiştiriyoruz. Ve biz bunu şöyle de taçlandırdık e, Burçak Hanım. E, biz on altı sanayicimizle ortak işbirliği içerisinde çalışıyoruz. Yani Sayın Cumhurbaşkanımızın e, rol model olarak belirlediği üç artı bir modelini biz zaten Amasya Üniversitesi'nde uygulamaya başlamıştık sanayicilerimizle. Yani üç dönem öğrencilerimiz ders görüyorlar. Bir dönemde sanayicilerimizle birlikte alanda tatbiki, e, tatbiki bir şekilde, uygulamalı bir şekilde e, o branşın uygulamalarını yapıyorlar.
Uygulayarak öğrenmeyi aslında önemsiyorsunuz.
Evet, evet.
Sayın Rektörüm, sizden dinlemeye devam edeceğiz ama Biz öğrenci arkadaşlarımızın da sizin üniversitenizle ilgili neler söylediğini merak ediyoruz.
Ben de merak ettim.
E, izleyelim, üzerine konuşalım o zaman.
Hay hay, hay hay efendim.
Merhaba, ben Eymen. Suriye'den geliyorum. Tıp fakültesinde okuyorum. Amasya Üniversitesi'ni beğendiğim için başvurdum ve kazandım.
Merhaba, benim adım Fernando Jose Alogo. E, Ekvator Ginesi'nden geliyorum. Amasya'da e, üniversite öğrencisiyim. Elektrik elektronik mühendisliği okuyorum. İki, ikinci sınıftayım. E, Amasya çok beğendim. İnsanlar burada çok sıcakkanlı insanlar. Bu yüzden Amasya'yı çok seviyorum. Herkesi Amasya'yı bekliyorum.
Merhaba, ben Emel, Suriyeliyim. Amasya Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde okuyorum.
Benim adım Sadık Muhammed Abbas. Ee, Irak'tan geliyorum ve burada Amasya Üniversitesi Elektrik Elektronik okuyorum.
Merhaba, benim adım Hortensio Ejido Manresa. Ben e, Ekvator Ginesi'nde geliyorum. Ben Amasya Üniversitesi bir öğrenciyim. E, Mühendislik Fakültesinde okuyorum.
Türkçeyi öğrenirken dikkatimi çeken şeylerinden biri kelimelerin farklı eklerle değişebilmesi. Ayrıca günlük hayatta kullanılan deyimler çok ilginç geldi.
Türkçeyi ortaokulda ve lisedeyken öğrendim. En çok dikkatimi çekense kızlarda ve erkeklerde zamir ayrımı yoktur. Mesela erkeği de sen diye hitap ediyorsun, kızı da sen diye hitap ediyorsun.
Amasya benim için güzel bir yer çünkü küçük ve okumak için e, rahat bir yer benim için. E, hepinizi Amasya Üniversitesi'nde e, bekliyorum.
Burası hem akademik hem de sosyal açıdan harika bir seçim. E, yabancı uyruklu öğrenciler için de uygun bir ortam bulacaksınız. Burada bizimle olacaksınız. Sizi aramızda görmekten mutluluk duyarız. Herkesi Amasya Üniversitesi'nde bekliyoruz.
Amasya Üniversitesi'ne bekliyorlar öğrenci arkadaşlarımız Sayın Rektörüm.
Evet.
Memnunlar sizden.
Çok memnunlar. Ben de e, bu memnuniyetlerini zaten zaman zaman onlarla buluşuyoruz. E, en son Ramazan ayında bir iftar yaptık. Ramazan ayından sonra finallerden önce tekrar bir toplandık, bir araya geldik. İhtiyaçlarını, e, sorunlarını, sorularını çözdük. E, bir de zaten bizim rektöre e, mesaj bölümümüz var. Ben her gün yatmadan önce baktığım yer orasıdır. Oraya doğrudan benimle iletişim kuruyorlar.
Direkt sizinle iletişim kurabiliyorlar.
Zaten e, rektöre mesaja da çok kalmıyor. Hani sanatçı kimliğimizle sosyal medya hesaplarıma da doğrudan yazabiliyorlar.
Evet.
E, ben de bundan ziyadesiyle mutlu oluyorum. Hatta biz öğrencilerimizi açtık, artık veliler de oraya yazmaya başladılar. E, bizim e, zaten şöyle bir şey var e, sevgili Burçak Hanım. Yani biz artık Amasya Üniversitesi değiliz. Biz Amasya Üniversitesi ailesiyiz. Dolayısıyla öğrencilerimizin her bir söylediği bir hakikatin parçası. Ee, biz bazen bu hakikatin içerisinde bu gerçekleri ifade edemeyebiliyoruz. Ee, mesela öğrencilerimiz laboratuvarlarımızdan bahsettiler. Çok da güzel oldu. Biz bazen yaptıklarımızı unutuyoruz. Bu e, Türk'ün töresinde vardır biliyorsunuz.
Evet.
E, Ahmet Yesevi'den gelen e, bir gelenektir bu. Mesela merkez laboratuvarımız e, Orta Anadolu'nun en büyük laboratuvarlarından bir tanesi. İkincisi yani.
Bununla beraber her birime biz laboratuvar açtık. Çünkü öğrencilerimizin uygulayarak öğrenmesini istiyoruz, okuyarak değil. Hem okusunlar hem uygulasınlar. Zira Amasya Üniversitesi bu yıl on dokuzuncu yılını kutladı. Önümüzdeki yıl yirminci yılı ama bunun arkasında bir otuz yıllık geçmişi daha var. Yani bizim şu anda elli bir bin mezunumuz var. Ve biz mezunlarımızla da irtibat halindeyiz. Çünkü onların hayat tecrübelerini şu anda üniversitede okuyan kardeşlerine aktarmak zorundayız. Yani biz hem kendimizi çek ediyoruz, hem biz kendimizi çek ederken şu anda mevcut okuyan öğrencilerimize de bunların e, müsbet bir şekilde, olumlu bir şekilde geri dönüşünü sağlıyoruz. Bu anlamda laboratuvar hizmetlerimizde hiç sıkıntı yok. Aynı zamanda yaklaşık yüz tane öğrenci kulübü kurduk ve bu öğrenci kulüplerini bir sistematizi, e, sistematik hale getirdik. Danışmanları üniversiteyle beraber işbirliği içerisinde e, bu kulüp faaliyetlerimize mesela bu yıl yaklaşık dokuz yüz tane program düzenlediler. Bahar şenliklerimize hiç mola vermedik. Öğrencilerimize moral, motivasyon, bahar şenlikleri yapıyoruz. Sonra öğrencilerimize bazı kafeler açtık. O kafelerde onların özel sahne alanları var. O sahnede müziklerini veya stand-up konuşmalarını özgür bir ortamda gerçekleştirebiliyorlar. Biz bunların hepsine destek sağlıyoruz.
Kampüste sosyal yaşamı destekliyorsunuz aslında, bunu diyebiliriz özetle.
Kesinlikle, kesinlikle. Hem sosyal yaşam hem de spor alanlarımızla da biz ciddi anlamda bir e, mesafe kat ettik son bir yılda. Geçen yıl e, Yükseköğretim Kurulu Başkanımızın e, işaretiyle başlattığımız Spor Dostu Kampüsler projesi çerçevesinde eksik olan spor alanlarımızı tamamladık ve şu anda biz iki yüz sekiz üniversite içerisinde ilk kırk yedi üniversitesi içine girdik. Spor Dostu Kampüs ödülü aldık.
Hayırlı olsun efendim.
Teşekkür ederim.
Öncü olmaya da devam ediyorsunuz.
Tabii ki yarı olimpik havuzlarımızla, futbol sahalarımızla, e, jimnastik alanlarımızla, halı sahalarımızla, çok amaçlı tenis kortlarımızla öğrencilerimize bu hizmeti yapıyoruz.
Evet.
Yapmak zorundayız.
Evet, akademik altyapı çok önemli hiç şüphesiz ama bu saydığınız bütün unsurlarda öğrenci arkadaşlarımızın eğitiminde gerçekten önemli bir husus.
Kesinlikle.
Ee, şimdi siz çağı da takip eden bir üniversitesiniz.
Evet efendim.
Bu anlamda yapay zeka ile ilgili çalışmalarınızdan bahsetmenizi isteyeceğiz Sayın Rektörüm.
Memnuniyetle, memnuniyetle. Biz öncelikle bunun e, altyapısını e, yaklaşık yedi yüz altmış iki akademik, altı yüz yirmi dört idari personelimizle gerçekleştiriyoruz. Bir aile e, kimliği altında gerçekleştiriyoruz. Ama biz bu kimliğimizi e, akademik anlamda da tescillememiz için akreditasyon çalışmalarımızı e, başlamak durumunda kaldık. Ve biz e, şu anda İlk yüz üniversite içerisine girdik. Kurumsal akreditasyonumuzu aldık.
Yani resmi olarak onaylı.
Resmi olarak Amasya Üniversitesi kurumsal olarak akredite edilmiş bir üniversitedir. Bununla beraber biz e, bu hususta e, böyle e, uslu durmadık, biraz çalıştık. on üç tane e, programımızı akredite ettik. on üç tane programımızı akredite etmekle kalmadık. Bunların Türkiye Yeterlilikler Çerçevesi e, bağlamında T Y Ç logolarını da aldık. Bu yıl üniversitemizin e, kılavuzlarda bu e, akredite ettiğimiz bütün programlarımızın T Y Ç logolarıyla beraber öğrencilerimiz görecekler.
Sayın Rektörüm, çok heyecan verici aktardıklarınız. Ben şunu çıkarıyorum. Dünya Üniversitesi olma yolunda adım adım ilerliyorsunuz sanki, öyle değil mi?
Çok teşekkür ederim. Zaten e, bu e, görevi Sayın Cumhurbaşkanımız e, takdir buyurdukları zaman bir hedef koymuştuk. E, oluşturduğumuz e, idari ekibimize, rektörlük e, idari ekibiyle hedefimiz şuydu. İlk iki yılda Türkiye'de ilk elli üniversite içerisine girmek ama dördüncü yılımızın sonunda dünyada ilk bin üniversite içerisinde bir, birkaç kriterde Amasya Üniversitesi'ni ilk bin üniversite içerisine sokmaktı. Biz bunu Allah'a şükürler olsun bir altı ay daha erken gerçekleştirdik. Mesela Ünides'te, Ünides'te elli iki projemiz kabul gördü, öğrencilerimizin yaptığı projeler ve şu anda iki yüz sekiz üniversite içerisinde on beşinci sıradayız. Ayrıca e, özellikle e, Türk Cumhuriyetlerinden, Türk devletlerinden gelecek öğrencilerimiz başta olmak üzere, yani uluslararası öğrencilerimize şu e, müjdeyi memnuniyetle verebilirim ki Yükseköğretim Kurulumuzun yaptığı çok e, oldukça değeri yüksek bir anket çalışması oldu. Bütün üniversite öğrencilerimiz katıldı, bütün üniversiteler katıldı ve Amasya Üniversitesi memnuniyet anketinde iki yüz sekiz üniversite içinde kırk dokuzuncu oldu. Yani yüzde yirmi üç virgül dokuz puanla e, kırk dokuzuncu oldu. Biz bir de Doğu Karadeniz Bölgesi Üniversiteleri Birliğimiz var, UNİDOKAP. Mesela biz onun şu anda dönem başkanlığını da yürütüyoruz. UNİDOKAP içerisinde de birinciyiz. Amasya Üniversitesi olarak öğrencilerimizi akredite olmuş, kendilerini heyecanla bekleyen akademik ve idari kadro, laboratuvarlarıyla, spor kompleksleriyle aynı zamanda, aynı zamanda yapay zeka hususundaki vereceği lisans ve ön lisans programlarıyla bekleyen bir Amasya Üniversitesi ailesi var. Biz bu hususta çok gayret gösterdik efendim yapay zeka ile ilgili. Ee, Bu konuda Allah'a şükürler olsun o ilk yetmiş üniversite içerisine biz de girdik, yani A Ligi'nde. Şu anda Fen Edebiyat Fakültemize bağlı olarak e, Mühendislik Fakültemizin içinde hizmet verecek bir e, yapay zeka makine e, üretimi bölümümüz var, lisans programımız. Bu yıl ilk defa öğrenci alıyoruz. E, iki tane de Teknik Bilimler Fakültemizin bünyesinde e, yapay zeka ile ilgili iki tane ön lisans programımız. Bu yıl üç tane yepyeni program, güzel sanatları da katarsak beş tane yepyeni programla e, öğrencilerimize merhaba demeye hazırız.
Ve bunun müjdesini de T R T Avaz ekranlarından paylaşmış oluyoruz Sayın Rektörüm.
Evet, evet, evet. Bu da bizim için, sağ olun, bu da bizim için e, bir şereftir.
Hayırlı olsun.
Dolayısıyla e, biz e, öğrencilerimizi yani sadece e, spor hususunda da, yani yapay zekada da akredite olma hususunda biz bu altyapı çalışmalarını yaparken biz öğrencilerimizi hiçbir zaman kendi hallerine bırakmak istemiyoruz. Çünkü e, biz aileyiz diyoruz. Aile bireyleri kendi başlarına hareket ederlerse o aile aile olmaktan çıkar. Biz hep birlikteyiz. Rektörüyle, rektör yardımcısıyla, e, öğretim üyeleriyle, idari personelimizle hep beraber biz mesela bu on altıncı Bilim Kültür Sanat Spor Şenliklerini yaptık bu yıl. elli sekiz takım çıktı ortaya. Ve elli sekiz takımda dokuz yüz sporcu öğrencilerimize, personelimize bahar şenliklerinde rol aldı ve hep bir eğlence içerisinde gerçekleştirdik. Yani aile e, hüviyetini e, sadece e, isimde bırakmıyoruz. Yani uygulamada da gösteriyoruz. Özellikle uluslararası öğrencilerimizle elimizden geldiği kadar hep birlikte olmaya gayret ediyoruz. Çünkü onlar e, her ne kadar bizim ailemizle beraber olsalar da kan bağı olan ailelerinden uzaktalar, gurbetteler. Benim hocam vardı e, İlahiyat Fakültesi'nde, e, Allah selamet versin, e, Profesör Doktor Celal Erbay hocam. O her zaman derdi ki gurbet adam olma yollarından biridir Ahmet derdi.
Ne güzel söylemiş.
Evet, gurbet adam olma yollarından birisidir.
Evet.
Gurbet kendi başına zaten bir okuldur. Ama aynı zamanda böyle e, Amasya gibi halkıyla, güler yüzüyle, muhabbetiyle, sıcakkanlığıyla ve bütün akredite olmuş akademik anlamda ve e, bütün e, fiziksel imkanlarını da tamamlamış bir aile üniversitesiyle beraber öğrencilerimiz Amasya'da ikinci bir üniversiteyi bitirecekler.
Sayın Rektörüm, Amasya Üniversitesi ailesi olarak öğrenci arkadaşlarımıza son mesajınızı kısaca alalım.
Teşekkür ederim. Yani öğrenci arkadaşlarıma benim pek çok mesajım var ama şunu e, rahatlıkla e, ben söyleyebilirim ki Şehzadeler şehri olan, Osmanlı medeniyeti e, boyunca Şehzadeler şehri olan, e, aynı zamanda Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulduğu, kurulma kararı alınan e, bu şehrin çok saygın bir üniversitesi var. Çok samimi bir üniversitesi var ve bu üniversite özellikle Türk devletlerinden gelecek öğrencilerimize sonuna kadar kucağını açtı. Barınma imkanı, barınma sorunu olmayan, en güzel yemeklerin kendilerini beklediği, kız olsun, erkek olsun, emniyet, güven ve huzur içerisinde çok kaliteli bir tahsil yapabilecekleri, üniversite okuyabilecekleri bir şehir ve bu şehrin üniversitesi onları bekliyor.
Sağ olun efendim katılımınız için.
Efendim ben e, zat-ı halinizin şahsında T R T'ye ve T R T Avaz'a çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Evet değerli izleyenlerimiz, Tercih Atlası programının bugün de sonuna geldik. Çok kıymetli bir üniversiteyi konuk ettik bugün. Amasya Üniversitesi konuğumuzdu. Değerli rektörümüz Profesör Doktor Ahmet Hakkı Turabi'den Amasya Üniversitesi ailesini dinledik. Başka bir programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.